İyi günler arkadaşlar hepinize. Bugün değişik bir video olacak. Yine Sivas içinde olacak. Tavuklar da içinde olacak ama daha doğrusu bahçemize ekeceğiz. Babamla birlikte. Domates fidelerimiz var. Nenemin ta Türkiye'den getirdim. Bir yaklaşık 50 yıllık aynı tohumu kullanıyor. Onları ekeceğiz burada bahçeye. Umarım aynı verimi alabileceğiz Türkiye'deki. Bir de öbür kendi yetiştirdiğimiz biber, salatalık, havuç, mavuç onları ekeceğiz yavaş yavaş. Bugün domates ve kabakları ekeceğiz. Görüşmek üzere. Çekim başladı. Tabi tavuklar rahat bırakırsa. Tık tık tık. Böyle dikiyoruz. Sıra halinde. Dikime devam. Üzümler var burada. Peygamber üzümü deniyor. Yeşiliyle kırmızısı.
Yani bizim oradaki peygamber üzümü değil o.
Bizim oradaki peygamber üzümü. Evet, bizim oradaki peygamber üzümü.
Şöyle uzun.
Evet.
Beyaz.
Hatta şeritliler.
Ama şeridi yok.
Burada tere, roka, semizotu hepsi var. Kabakları diktik köşeye. Uzarlarsa şu çitlere verelim diye. Soğanlar. Burada da kim varmış? Tavuklar sıraya dizilmiş. İçeriden gösterelim bir netlesin. İçerideler. Neyse. Dikime devam. Görüşürüz arkadaşlar birazdan. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi girip yumurtalarımızı toplayacağız. Bakalım ne var ne yok. Evet. İlk başta buradan başlayalım. Şöyle 3 aşağıya bakayım. Böyle 6 eder. İçeri girelim. İçeride daha çok tavuk var.
2 burada. 4 5. Şu aşağıda var mı acaba hiç? Göremiyorum ama var herhalde.
Var.
3 de burada. Şunu da aldık mı? Solluğu bırakıyorum şöyle. Sen yukarıda. 4 de burada varmış baba. 5 yok, 5 de burada varmış. Burada ne kadar var?
Burada tavuk var.
Tavuk mu var?
He.
Kızım sen ne yapıyorsun orada?
O korka girmiş hocam.
Kurt yapıyor.
O korka girmiş.
Neyse, bunun altındakileri bırakayım mı?
He.
Akşam gelip onu bir kaldırayım. Şöyle çıkalım artık. Gel gel. Yumurtalarımız bugünlük bu kadar. O tavuğun altında ne kadar var bilmiyorum ama kesin bir 5-6 tane onun altında vardır değil mi?
10 tane rahat vardır.
Evet, bir de ona bakmak lazım.
He. 10 tane rahat vardır onun altında.
Onu birazdan rahatsız etmek istemedim, kaldıracağım. Neyse. Görüşürüz. Devam edeceğiz daha yumurta. Evet arkadaşlar. Sivas'ta biraz oynayalım. Arka planda. Tabii Sivas poşeti çaldı koşuyor bak. Poşet. Yani ki senin poşetle ne işin var? O kadar oyuncağı var işte. Gel buraya gel. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Gel gel gel. Kamerayı bırak gel. Gel.
Gel gel. Gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bekle. Bekle dur. Veda et, kameraya bak. Kameraya bak, kameraya. Kameraya bak. Dur. Bırak. Bırak onu. Bırak. Bırak. Hadi bırak. Vermeyeceğim. Bırak. Vermem. Bırak. Vermem. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel. Aferin oğlum. Aferin, hadi kameraya bak. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.